Aa, ben sağ olun, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Buyurun, buyurun.
Hoş bulduk. Meltem Hanım yok mu, nerede?
E, Meltem şey de müdürün yanında gelir şimdi.
Öyle mi?
Hayırdır?
Ay sizin burası pek güzelmiş. Siz burada ne iş edip dursunuz?
Lojistik.
O ne o?
Taşımacılık yani.
E, bildiğimiz kamyonculuk desen sen ona.
Ah, öyle de diyebiliriz tabii, evet.
Ee, dünya değişip dur gari. Sekreterlik olmuş yönetici asistanı. Kamyonculuk olmuş lojistikçi. E sen ne yaptın? Bulabildin birine?
Efendim?
Canım koca koca deyip durun. Sen koca aramıyor musun? Dul değil mi?
Yok canım, ben aramıyorum ki.
Allah vallahi ben arayıp durum. Eğer kel olmayan birisini bulursan beni haber et değil mi? Ama kel istemiyorum ben. Kel istemiyorum hiç.
Tamam, şey yaparım. Gelir şimdi. Tamam.
Ya hani senin yanında bir adam vardı. Adı Zara mı ne? Ne yaptı? Almadı mı? Oyladım seni.
<laughs>
Allah bu senin oğlan değil mi? Ama pek güzel çıkmış çocuğum.
Meltem çabuk gel yoksa bilemiyorum yani.
Ya ama pek güzel çıkmış fotoğrafı çocuğum.
Aa, Gülfidan Hanım.
Evet, evet.
Kolay gelsin Meltem Hanım. Ne yaptın kız?
İyiyim, sağ olun siz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun, buyurun.
Nasılsın bakayım? Neysin de Meltem Hanım?
Sağ olun. İyiyim.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Şey diyeceğim ben sana. Sen burada ne iş edip durun?
Ee, ben insan kaynakları müdiresiyim.
Personel müdürü mü gari?
Ee, tam olarak öyle değil. Ama hani siz daha iyi anlayacaksanız o da olur.
Allah, Meltem Hanım. Bir iyilik etsen benim, benim oğlan işe alsan ne?
Şey...
Benim oğlan çok akıllı çocuktu. Felsefe okudu.
İyi ama biz nakliye işi yapıyoruz.
Olsun canım. Sizin de bir şekilde felsefeniz yok mu? Nakliyecilik tarihi, büyük göçler, kavimler göçü. E bunların hepsi felsefeyle ilgili değil mi gari?
Gülfidan Hanım hiçbir şey ikram etmedik. Ne içersiniz?
E olsun olsun. Ben bir şey içmeyeceğim. Sağ ol. İçmiş kadar oldum.
Ee, Meltem Hanım, bu beş kişiyi de bu izin kullanması gerekenler listesine ilave edelim. Olur mu?
Bu kim bu?
Bizim müdür.
Evli mi?
Yok, boşanmış.
Bu kel olmasa olur ama ben kel istemiyorum. Sen düşünmüyor musun bunu?
Kimi?
Müdürü gel müdürü.
Ne için?
E ne için olacak canım? Tabii ki evlenmek için. Nesi var adamın? Böylesini nereden buluyor? Değil mi Meltem Hanım? Kaçırırız pişman olur vallahi.
Allah. Kız benim kendi oğlum var bu arada. Hadi genç ama olsun varsın. Felsefe okudum okudu ama yakışıklıdır, karizmatiktir. Hem ne derler bilip durmam. E, kadın yaşlı, oğlan genç olursa zengin olur derler. Sonra zengin olursunuz siz vallahi. Nasip ya belli mi olur? Değil mi Meltem Hanım? Ne diyeyim Meltem Hanım? Alacağım benim oğlan işe.
Vallahi Gülfidan Hanım, hani şu an için işe alımlar durduruldu. Hatta yönetim kurulu işçi çıkarmaya hazırlanıyor. Ama yine de o bana bir C V, yani özgeçmiş göndersin, ben dosyama koyayım, orada bulunsun, olur mu?
Benim oğlanın özgeçmiş özgeçmiş yok ki hiç çalışmadı o. Anca okudu da okudu, okudu da okudu. Ne demişler hani okuyan adam olur derler ya. Benimki okumaktan adam olmuyor, fırsat bile bulamadı.
Kısmet, ne diyeyim?
Neyse ben gideyim gari Meltem Hanım, müsaade isteyen. Gönül Hanım, bak bu kendi müdür için iyi düşün. Tamam mı? Nesi var adamın? Bak müdürün odası bile ayrı. Siz aynı odadasınız. Ben kaçırım böyle giderim ben sana. Kel olmuşsa ben çoktan hallettim ben mi? Kel. Neyse ki kel olmayan olursa aklında olsun, ben haber et.
Ha, oldu. Hadi güle güle, güle güle.
Gönül, Selçuk Bey filan, bilmiyorum ya.
Ya evet.
Hı.
Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın. Aman şşt, sakın kimse uyanmasın, gizlice ayrılalım, çocuklar duymasın.